Yasin bayıldım.
Aldım birini. Tamam ben gidiyorum lan, koruyun beni.
Lan mouse'umun pili bitti. Pil var mı pil?
Alper abi nerede?
İşte burada.
Bence drop kovalamamız lazım. Çok büyük alamadık ya.
Elalarını, elalarını, Allah versin belalarını.
Tamam hadi doğru düzgün oynayacağım.
Aferin. İp gibi dizilmişsiniz. Bravo. Bak bak. Aa, molotof attı lan. Nereden bu? Dur yanalım hep beraber.
Bak.
Oh. Yan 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 yan.
Yanmayalım Ertan.
Gel Yasin gel, yanıyoruz.
<laughs>
<laughs> Terbiye denen şey yok denecek kadar az. Şöyle bir falso veriyorum.
Ne kilise yaptım abi.
Hop. Bir falso. Hop kilisedeyiz. Kilisedeyiz. Hop AKM. AKM.
Hoca iki kişi birden önüme indi şu anda.
Nereye? Nereye?
Burada benim olduğum yerde. Bak başladılar çatışmaya. Yasin de şey orada kaldı.
Ben buradayım. Salağı koruyorum.
Silah da yok. Az önce buradaydı ikisi de ama nerede?
Oh, aşağıdan da koşarak gelenler var.
Oh.
İki kişi. Ama ne dürbünüm var ne bir şeyim, vuramıyorum adamları.
Ama ne dürbünüm var demiş. Burada.
Silah bulamadım. Ha, ve buldum, SKS buldum.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Bak buradalar.
Bak buradalar.
Nerede hoca, geliyorum. Yasin kendine gelmiş.
Alper abi silah varsa fazla bir tane. Neyse molotofumu aldım ben. Silah var mı fazla? Yok.
Gel.
Sen de bana ver silah ya. Bana ver silah ya.
Araba geldi, araba geldi. Neredesiniz?
Çabuk at, mermi de at mermi. Neyle ateş edeceğim adama?
Lan dur. Ah.
Abi 20 tane mermi ne? Silahta hiç mermi yok. Yok.
Ulan bende de 100 tane var zaten.
Lan ben de
Bekle.
Ya 30 tane daha var. Anne, abi bulursun manyak mısın?
Ah.
Öldürecekler. Neredeler şimdi bana işaretleyin onları.
Neredeler oğlum? Mavi bir araba gelmesi lazım. Mavi arabaya bindi onlar.
Nerede lan?
Bir nişangah lazım.
Elalarını, elalarını, Allah versin belalarını. Lan neredeler ya?
Aa, neredeler ya?
Hoca bilmiyorum gitti. Onlar gitti büyük ihtimalle. Yani bu evleri gezmediler. Çünkü evlerden ben bir şeyler aldım. Benim önümde bir takım indi buraya ya önümde.
Aha gördüm.
Aa, gördüm.
Nerede?
İşaret işaret.
Aldım.
Aldım.
Bayıldı, ölmedi ha, kesin takım.
Bayıldım.
Takım zaten hoca onlar ya. Burada. Burada gördüm. Gördüm. Benim önümde.
İşaret.
İki kişiler evime giriyorlar. Gelin.
Aa, Alper abi koş Alper abi. Alper abi. Ben bir kişi aldım.
Bir kişi de solda burada. Oha, atladığım yerde önümdeydi lan. Şerefsiz.
Bana doğru geliyordu. Ben bir kişi aldım ama.
Var mı?
Sıkıntı yok.
Takımı aldık.
Hadi atlayalım gidelim. Drop'a falan gidelim ya.
Hadi hadi.
Ya.
Hadi.
Alper abi nerede?
İşte burada. Tamam gitti.
Dur bomba atayım da ölsün. Ürünü alalım. Lan niye atıyor bu bombayı? Ha, atlamışım ben diye. Bak. Ulan ne ses var ne bomba. Evet Anıl abi.
Nasıl gideyim lan şu denize, deniz var ya.
Soldan gideceksin. Soldan köprü var orada.
Nasıl gideceğim?
Soldan köprü var. Soldan. Bak şuradan. Şuradan. İşaretlediğim yerden gideceksin abi yani. Sarı şeyi takip et.
Ha, şu, neresi oğlum ya? Ben şaşırdım lan yolum.
Sarı işte. Sarı işaretledim ya bak sarı. Oraya gideceksin. Ha bas böyle düz. Ben tarif edeyim sana.
Tamam bu olmuş tamam.
Bas bas, hiç buralarda durma. Bas, buralar tehlikeli yerler.
Oğlum işte yanlış yere girdik gibime geliyor.
Dümdüz devam et.
Bas bas bas. Dümdüz devam et. Hiç durma, hiç durma. Turbola abi, turbola. Bak bir araba geliyor hatta. Bir araba geliyor hatta. Sağ tarafımızda.
Okul mu lan bu?
Sağ tarafımızda. Aynen.
Lan kaç lan sıkıyorlar kaç.
Bas bas, sıkıyorlar bak.
Şu karşıdaki evlere sığınalım.
Karşımızda bir araba gibi bir şey var galiba. Bir ayak sesi geliyordu.
Atlayın.
Elalarını, elalarını, Allah versin belalarını.
Lan motor araba sandım ya.
Arbalet.
Araba.
Şu motora ben de uyuz oluyorum. Bu motoru patlatacağım abi.
Motor.
Abi.
Birisi ateş ediyor. Anla abi galiba.
Ben susturucum var.
Yo hoca.
Ben.
Aha birisi buradan bu taraftan ateş ediyorlar lan. Çatışıyorlar orada. Okulun orada.
Dur şimdi.
Dürbünümüz yok ki. Sakın müdahale etmeyin ha.
Müdahale etmeyin ha.
Okula mı sızsaydık ne yapsaydık?
Ben motora sıktım, o da susturucu vardı yani duyulmaz abi.
Var yani. Tamam.
Sızalım mı okula?
Okula alanın dışına doğru gitmiş oluruz.
Dürbünümüz yok ki.
Bence drop kovalamamız lazım. Çok lootlanamadık ya. Şans eseri bir ya da iki tane drop alırsak iyi olur bizim için.
Kapıları kapat Yasin. Arabayı da patlatıyorum.
Arabayı tutuyorum.
Atla.
Patlatma ya, lazım lazım olur.
Oğlum gideceğiz buradan şimdi, ne yapacağız arabaya?
Atla
Abi gidecek.
Alana bir molotof atayım mı?
Abi sıkma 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 dur.
Tekerlerini indireyim.
Sıkma.
Tekerlerini indirdim lan, patlatma.
Patlatayım, bırak çık.
Geleni.
Oğlum el bombası lazım olur.
Bomba atmıyor mu?
Oğlum
Atma.
İyi.
Tekerleri indirdim, bizden gidemez onlar.
atma.
Yani.
Drop'u nereye attı bu hıyar?
Bak görüyor musun? Keşke sıkmayaydı.
Aha. Ha. Araba. Araba.
Lan drop'a gidiyor onlar, drop'a.
Canımı aldı şerefsiz.
Yanıma.
Bomba atıyorum, bomba dur.
Abi niye bomba atıyorsun? Abi niye bomba atıyorsun?
Attım. Bomba attım. Nereye gidiyorsun Yasin?
Abi adam drop tam burada. Drop tam.
Yasin bayıldım Yasin. Yasin bayıldım.
Aldım birini.
Hoca desteğe gel. Hoca buradan desteğe gel.
Ben de birini aldım orada.
Tamam kalk kalk kalk.
Geberttik geberttik.
Ama arkadaşları var.
Hani kimse yok.
Şahinler nerede? Ben bunu öldürmüştüm. Oh, 3. seviye. Nice.
Oha AVM var bunda, Yasin alacak mı?
Oha abi mı?
Alacağım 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 alacağım.
Alacağım alacağım.
İyi de 8 var mı?
Drop.
Ha drop aşağıda.
Ama hoca inersek bir daha çıkışımız zor olur ya.
Aynen bence gerek yok. Yasin drop'u kes, sende şey var, AVM var.
Şey var.
Onunla tek koşta indirirsin.
AVM var da dürbün yok.
4x'i tak oğlum, ne yapalım? Durmuyor ki, bende de yok.
4
4x var bende.
Gel.
Yani 4x var bunda.
Şöyle güzel bir seçeyim kendime.
İyi aldık vallahi aynen.
Bence biriniz gidip alın ya.
Tamam ben gidiyorum lan, koruyun beni.
Tamam ben biliyorum lan, koruyun beni.
Ya hoca orayı nasıl göreceğiz ki? Çok bir de oradan inmesi çıkması uzun iş ya.
Karşıdan dur. Ben biraz daha yaklaşayım ya. Hiçbir şekilde görüş yok oraya abi. Tek başına. Karşından biri gelirse indiririm. Daha sonra indirmeye çalışırım ama görüş yok, sıfır.
Aynen görüş yok orada.
Anca şu yoldan biri gelirse, şuradan biri gelirse indirebilirim. Koş bas al gel. Bas al gel.
Ben öbür tarafa geçiyorum görecek bir pozisyonu.
Pozisyona geç abi, pozisyona.
AVM aldım lan.
Abi.
İyi yaptın iyi. Gel gel gel. 8x var mıydı?
Yo.
8x'in varsa iyi. Neyse bir şey olmaz, yapacak bir şey yok.
Çıkalım tepeye, etrafa iyi bakın.
Evet. Evet. Evet, tepeye çıkıp pusu atalım ben.
Tam alan ortamız zaten bizim tepeden aşağısı ama bizde şey yok. Doğru düzgün bir şey yok.
Dürbün yok. Dürbünümüz olsaydı iyiydi. Şimdi abi bak şu kayalığın arkasına geçiyorum ben. Anla abi sen arkamızı koru. Alper abi sen de şu ağacın arkasına gel istiyorsan. Bak şurayı. Şurayı.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Oğlum bu evlerden birisi gelirse bizi avlarlar ya.
Sen oraya gel abi. Anla abi sen de gel benim yanıma gel. Şey yap. Arkayı kes.
Ya oğlum burada hiç görüş açımız yok.
Arkadan biri gelirse haber verirsin.
İyi misin sen ya?
Ha.
Nasıl yok abi? Aşağı görmüyor musun? Aşağı alan buraya doğru daralırsa işte. Herkesi alırız. Alırız.
Ama yatmamız lazım çimenin içinde.
Yatacağız abi zaten. Ne yapacağız? Yatacağız. Bak sağ taraf mesela sağ tarafa hakimim ben biraz. İstiyorsanız yer değiştirebiliriz ama.
Bak arkadan gelebilirler ya.
Arabayı alıp gidelim ya. Biraz daha ortalara ilerleyelim. Lan zaten ortasındaymış abi.
Yok oğlum ortası tehlike ya.
Şu aşağıdaki evde.
Şey...
Bence şu an tam ortadayız zaten.
Zaten alanın ortasındayız, evet.
Arkaya kim bakıyor? Büyük ihtimalle arkadan
Araba geldi, araba
Arkaya kim bakıyor?
gelecekler.
geldi, araba geldi, araba geldi.
Büyük ihtimalle arkadan gelecekler.
Hiç kımıldamayın, bırakın geçsinler. Kımıldamayın, kımıldamayın.
Şimdi koşun. <laughs>
Şimdi
Durdular mı?
Yok. Durmadılar. Kısa mıydık ya?
Oğlum arabanın yanında niye duruyorsunuz lan? Belli olacaksınız burada. Nereye gitti lan onlar? Eve girdiler. Baskın yapalım mı şunlara?
Abi ben biraz yakınlaşacağım onlara.
Eve girdiler eve. Orada bak baskına zaten onları birisi karşıladı. Şimdi bir de biz girelim içlerine. Yasin yürü Yasin.
Geliyorum abi.
Benim şey... Pili bitti lan mouse'umun, oynayamıyorum.
Ha, drop düştü. Lan drop düştü.
Lan mouse'umun pili bitti. Pil var mı pil? Hoca.
Alper abi dur ben alayım. Alper abi dur ben alayım. Az önce ben aldım.
Eyvah, burada çok açık olduk drop'un düştüğü yerde.
Hadi.
Lan ben silahımı bıraktım yanlışlıkla.
Tamam. Silahını bırak bana o mermiyi ver. Magnum yazanları bana ver. Magnum yazanları bana at.
Ben hiçbir şey veremem. Mouse'um çalışmıyor.
Magnum.
Mouse'um hani pili bitti.
Magnum.
Pil bul. Çabuk. Çabuk pil bul buna.
Çok bağırıyor.
Ya vurdu beni işte bak.
Nereden bu?
Ya şuna pil bul ya. Şey.
Manyak mıdır ne?
Beni kaldırın, beni kaldırın. Ya vurun lan, beni vuruyor.
Oğlum her yerden sıkıyorlar lan.
Oğlum her yer
Lan arkamdan vuruyorlar. Lan arkamdan vuruyorlar. Oho, araç da bayılttı beni lan. Oğlum sağdan soldan ortadan her yerden sıkıyorlar.
Yasin dikkat et şunlara Yasin.
Yasin arkamda Yasin.
var.
Yasin arkamda. Ulan ya.
Ben öldüm.
Yasin
Abi her yerimde adam var. Her yerimde adam var.
ya.
Solumda, sağımda, her yerimde. Hiçbir şey yapamam.
Aynen sağ sol arka her yerden
Ben size
Aynen.
sıkıyorlar.
dedim gidelim diye. Ben size gidelim demiştim. Nasıl Anıl abi MVP? Nasıl Anıl abi MVP oluyor ya? Bu nasıl iş? <laughs> Adam bir tane leşi var ama.